Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ekranımda bir şey var. Bu ne? Neyse. Ee, Gold Lane'de Harith oynayacağım. Duo rank girdik yine. Bakalım. Pikimiz güzel oldu ya. Sun'ın adı yokmuş. Ben ekip şeyi yok, amblemi yok zannettim adını. Tam diyecektim ana amblem almamış adam.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ana. Şöyle. Şunu bitireceğim ilk önce, lane'de mana sıkıntısı çekmeyelim.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Lucas buradan başlamıyor. O zaman direkt lane'e.
俺の番だな。
Koşalım lane'e.
Toplan!
Bu adamın nasıl bir nick'i var lan? Basuz. Basur gibi an. Şöyle ufaktan hasarımızı vuralım. Q'sunu attığı için çok yemedi ama son vuruşları da kaçırmayalım. Adam akıllı oynayalım.
相当やるね。
Bunu kesemeyiz ya. dört levelde bile çok zor yani. Ee, Stalyum tırpanını bitirdikten sonra ve ayakkabıyı çok rahat bir şekilde keserim ama. Silemem var. dört levelde niye kesemeyiz? Adam Aegis girmiş çünkü.
時間は変えられず、動き出したら後 には戻れない。
Son vuruş kaçırdım.
一瞬の狼狽が死に直結してる。
Direkt alacağım. Hanzo'yu gördüm.
電光石火。俺が
Bizimkilerle beraber oynayacağım buraya.
くらえ。
Yani Lucas'ın buraya gelmesi lazımdı. Hata yaptı. Buraya gelse aslında o adamı kesmiştik biz orada. Çok iyi görmüştüm. Kestim onu. Onu da kesemedi. Harikulade.
連れが連れ助けるのは当然です。
Gelseydi benimle beraber onu kesmiştik. Yine de kesti.
くらえ。
Umarım maçı birazcık benim üstüme yıkarlar ya. Gold lane'i ve X P lane'i pek sevmiyorum. Ben gidiyorum genge. Maç boş geçmesin diye.
電光石火。サンキュー。電光石火。やってやるよ。
Arkadaş lane donduruyor.
電光石火。
Ki bu bize işler mi? Tabii ki hayır. Hiçbir şey yapamaz. Mid'e doğru gideceğim.
勝つ確率を上げなきゃ。
Daha fight bitti galiba.
生き 残れるわけがない。
Ama belki oradan ufak çaplı ekmek çıkar mı bize? W'su varmış, attı direkt. Biz lane'imize geri dönelim. Lane'imizi itelim. Kaç gold fark atmışız buna? yüz gold. Aynen.
くらえ。
Buraya gelen var. Bane. Ya of. Hem minyonu kaçırdım. Çok kıl biçer ya. Köpek balıklarını attı adam suratımıza. Bunun da farmını bölmüş oldu ama keşke ölseydi. Çok kötü hata yapmıştı. Değerlendiremedim. Hala burada mı? Yok, çıkmış. Tim geliyor. Şimdi burada ama sadece o yetmez.
でもさ、俺嫌なんだよね。人にレール敷かれる人生ってやつ。
Düz vuruşumla çaldım.
悪 いけど、こ れか らあんたにすること。
Kanki onu birazcık sıkıntı ya bu adam. Kendiyle beraber birini daha götürür gibi. Geldim buraya. Oynar mıyız? Tigreal'den hamle, hamle bekliyorum ama.
Büyüsü hazır.
Evet, kule altı. Dive o kadar kolay atmamamız gereken çarlar bu adamlar. O fiskesini atmasaydı kesmiştim onu. Acilen lane'e geri dönmem gerekiyor. Buraya geldim. Fight'ı kazandık. Güzel oldu ama adama yüz gold falan fark atmıştım. O fark kapandı. Çok da değil. Şunu teşekkür ederim kankam. Hazırladığın için çok teşekkür ederim. Adamsın sen var ya, adam adam. Adam iki turdur bizi hazırlıyor. Değerini bilmiyoruz böyle A D C'lerin. Hadi oğlum, ultim var mı? Ölmeyeyim. Az kalsın gidiyorduk güme vallahi. Hata yaptılar ve öldüler. Sadece Kagura ölmüş az.
と にかくどこでもい いか らすぐに出 発しようぜ。
Şu adam çok öne geçmeye başladı. Arkadaş şu lane'i bitseydiniz keşke. Lane'im açılmasaydı. Büyük milyona yetişirsem çok güzel olur. Bane varış almış. Çocuk sadece kuleye oynuyor. Ee, sıkıntı yaratabilir bize. Ee, aldım.
Arkadaşın katledildi.
Onu kesti mi? Yok. İşte bundan bahsediyordum Aegis.
毒、効かない体質なんだ よね、俺。
Ama ben kule altı o adama dive atacağım. Aegis'ini aldığı için. Canı da az.
でもダメダメ。なんだ、大したことないじゃん。
Buradan çıkalım. Tigreal güzel. Oradan bize görüş veriyor. Ultimiz de yarım saniye. Bu çarın en güzel yanı ultisinin çok çabuk dönmesi ve asıl oyunun ultisi olması. Çok iyi ya. Gerçekten çok güzel hasar çıkartıyor yani. Kagura'dan görüşüm yok. Buradaki çalılarda. Heh, middeymiş. Burayı açar mıyım? O adam gelmeden. Açtım galiba. Aynen. Tamam. Güzel. Güzel.
裏切らない。絶対に。
Adam yok. Ölmedi yani. Blue'sunu aldık. Şuradan bir tur önden farm alabilir miyim?
動き出したら後には戻れない。一瞬の狼狽が死に直結してる。
Yanlışlıkla Q attım ama. Hop. Oynarız, oranın devamı gelir. Aşağıya galiba yok. Buralardalar. Çıkmış şu çalıdan beyin. Kanki sen harika bir detaysın ya. Adam gerçekten güzel oynadı. Ee, şurayı açarım. O Turtle'ı da aldı. Çok güzel maçı kapatıyoruz. Tek sıkıntı Bane buraya da geliyor manyak. Deli ya. Bu adam gerçekten deli yani. Harika.
大したことないじゃん。
Beni kolay kolay kesemezler. Böyle kolay değil bu işler kardeşler. <clears throat> Şu adamın Blue'suna bir tur daha çökeyim. Bedava Blue. Enayi buff'ı. En sevdiğim. En. Şöyle küçüğünü bırakacağım bunun. Oraya oynayamayacağız gibi. Şöyle şundan bir ufak can. Almayın onu. Alma onu. Sal sal. Geri çekil. Geri çekil. Ya. Almasana onu. Neden alıyorsun?
Ulti hazır değil.
Oh, cillop gibi hasarımız olmuş. Şu kristal bitsin, ona tek atarım herhalde ya. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok fazla hasar yedim. Arkadan gelen bir bağımlı var.
命をかけることと命を軽く扱うことは似ているようで全然違う。
Çıkmış hasar. Ben bunu alacağım. Sonra da altı itmeye gideceğim. Lord'a girmemişler. Lan. Yanlış skill attık. Şurayı bir tur daha itmem gerekiyor ki rahat Lord alalım. Şöyle şu itemi daha önden çıksak faydasını görebiliriz bence.
Lord'a saldır. Lord'da toplan.
Geliyorum kankalar. Bir şeyler yapabilir miyiz? Arkadaşlar geğirdim <laughs> yanlışlıkla bu arada. Çıktıysa çok özür dilerim.
Ulti kullanıma hazır.
Çok güzel hasar vurdum.
勝つ確率を上げなきゃ生き残れるわけがないんだ。
Keşke midi itmeseydim be kanki.
Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı.
Çok rahat lord'u deflediler yani. Ana bir faktörü can sıkabilir ya. Tigreal çok fazla önden denedin kanki. Telefonum kasıyor, ne oluyor? Çıktım mı? Çıktım. Bir anlık telefonum kastı ya. Acaba diyodayım diye çok mu zorlandı? Burayı temiz. Maçı bitirir miyiz hiç bilmiyorum. Denemeli miyiz? Deneriz ya. Gel gel. Gel gel, bu maç bizde.
Oha! Çık boş ver, çık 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 çık. Anlıyorum. O neydi? Kanka adım pasif olmasa ölmüşüm.
Kuleniz yıkıldı. 誓うよ。裏切らない。
Bir an nefesim tutuldu. Yani fight bitti. iki üç saniye boyunca bekledim, hala nefesimi tuttum yani. O kadar korktum ki. Kesin öldüm demiştim yani. Kanki yapma. Ucuz atlattık. Yine. Ben bir base atayım artık. Lord'la beraber çıkayım.
頑張れよ。もたもたしてっと一気に置いてくぜ。
Hiç ölmedim ha. Çok yani şaşırıyorum. Çünkü birkaç yerde gerçekten ölmem gerekiyordu yani. Adamlar çok güzel darlamış. Bu adam burada mıdır hala? Evet, çok gereksiz bir hataydı. Gerçekten çok gereksiz bir hataydı. Adam oyunu bitirir, çıkın oradan.
Kuleniz yıkıldı.
Yani bir de üstüne üstüne adamın içine giriyorsun ya ya. Of. Bedavadan öldük resmen. Bizim bu adamı önlem alabileceğimiz şey var mı? Pek zannetmiyorum ya. Bizimki de hata yaptı hem de gereksizdi yani. Çıkın. Çıkmanız gerekiyordu. <clears throat>
すげえ。
完璧に治った。
Beyna da hala güçlü ya. Bu çar neden alınmıyor bilmiyorum ama bence hala çok güçlü. Özellikle o hani Q'sunun ikinci vuruşu var ya, attıktan sonra ikinci rakibe verdiği hasar çok fazla. Yani aşırı bozuk bir çar. Bence hala piklenmeli yani.
時間は 必ずしたら後には戻れない。
Banlanmalı mı bilmiyorum ama hala piklenebilir duruma göre.
一瞬の狼狽が
Çok güzel işler yapıyor. Derken
クズ野郎。
bunu Kagura zannettim. O yüzden bastım Midas'ımı. Bu ölsün daha. Ölmedi mi?
Savaş büyüsü hazır.
yirmi saniyede bir ultisiz dönüyor bunda. Tam aşağıdan gidiyor. Kimse dönmeyecek galiba.
とにかくどこでもいいからすぐに出発しようぜ。
Arkadaşlar. Adam burayı evi belledi artık, gelin.
俺たちは必要な時に必要な人と出会った。
Adam split ata ata inhibitor aldı bir tane.
そ の 人たちに鍛えられて確実 に
Ve bizim bu taraftaki kulemiz açık olmadığı için büyük minyon gelecek sürekli. Nerede hiç bilmiyorum. Korkuyorum bundan. Kule deneyeceğim. Evet, kule deneyeceğim. Sun orada onu darlıyor. Kesemem ama. Bizimkinin beyni tutması gerekiyor. Çok güzel Lord'u da aldı. Hanzo'yu da kesmiş adam. Hiç fark etmedim odaklandığımdan. Çünkü beyinden korkuyorum.
かつて
Gerçekten çok fazla vuruyor.
生き残れるわけがないんだ。
Adam ışıklarımızı söndürdü.
Savaş büyüsü beklemedi.
Oğlum benim yine mi oyunum kastı? Ya çok kötü. Of, W'yu kaçırdım. Lord gelmeden keşke fight atmasaydık ya. Çok kötü. Yine maç bitmedi.
Büyük ihtimal bilgisayardan kayıt aldığımdan kaynaklı. Dün de bir iki kere böyle şey yaşadım. Ya da çok fazla burada efekt mi vardı? O yüzden mi bilmiyorum ama telefonum bir kastı. Şunu yükseğe çekelim. Ya da ultra zaten önerilenmiş.
Takım arkadaşın katledildi.
Onu biz yükseğe çekelim.
Katledildi.
Ya da bunu ultraya, ultraya al. Bunu süper al.
すげえ、完璧に治った。
Böyle nasıl?
Dedildi.
Herhalde daha iyi olur. Bu adamın redini ben alacağım. Şöyle gerçek hasarımız pekişsin. Beyin çıkarmak lazım. Katılıyorum kanki. Bu adam sıkıntı yaratıyor ya bize. Fazlasıyla. Oyunu kapatamıyoruz. Aşırı gereksiz uzadı maç.
消えろ。やろう。
Hanzo'yu iki tane W'mle kesiyorum ama önemli olan Hanzo değil.
Tamam. 久々にスイッチ入れるか。
Tek atıyorum adam ama. Şunu bana sal kanki, senin var zaten.
Savaş büyüsü hazır.
Bu adamı keser miyiz?
当たり前の
Beyin geliyor, beyin geliyor. Toplan.
かっこ悪いだろ。
Çıktı. Ulti açıp geldi adam. Ya kafayı yiyeceğim. Adam zaten saldı burayı kanka. Çok güzel, bizimki Hanzo'yu düşürdü.
命を軽く扱うことは似ているようで 全然違うぞ。
Buradan split denesem mi?
Savaş büyüsü hazır.
Duvar deldik.
Takımın lordu katletti.
Lord aldık ama eksikler farm da giriyor aslında. Bitirebilir miyiz acaba?
人と出会った。そしてその人たちに鍛えられて確実に強くなって。
Sonunda bitti maç. Sonunda, gerçekten sonunda orada Tigreal'in beyni tutması ve benim beyni kesmem çok iyi oldu. Arkayı direkt darladım. Kuleyi vurdular. Lord'la beraber maçı bitirdik. Gerçekten yorucu bir maçtı ya. Bitmeyecek gibiydi hiç. Çok güzel hasar da atmışız. Güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.